Merhaba Boğa Burcu ve yükselen Boğa Burcu olanlar. Ekim iki bin yirmi üçün astrolojik etkilerini burcunuza göre değerlendirmek üzere bu videoyu çekiyorum. Hastayım, sesim biraz kısık ama yine de yılmadım. Hani bu yıl zaten genel olarak hastaydım. Böyle altı yedi kere falan grip olmuşumdur en az. Hani bağışıklığım neredeyse çökmüş durumda. Ama yapacak bir şey yok. Hani videoları çekmek zorundayım. Ee, böyle anlamadığınız, anlaşılmayan bir yer varsa muhakkak sorun. Hani her türlü yardımcı olurum, öyle söyleyeyim. Neyse, hani çok fazla hastalığımla alakalı size boğmak istemem. Ekim ayına geri döneyim. Şimdi bu ay tabii ki de Merkür işte oradan oraya gidiyor, Venüs burç değiştiriyor vesaire. Bu iki gezegen de oldukça hızlı hareket ediyor. Ama bunlardan bahsetmeyeceğim. Hani çok önemli olan durumlar değil bu ay için açıkçası. Çünkü bu ay iki tane tutulmamız var ve bu videoyu diğerki aylarda da izleme olasılığınızın olabileceğini düşündüğüm için bu gündemlerden bahsetmiyorum. Zaten bu tutulmaların etkisi altındayken diğer gezegenlerin ne yaptığını, ne ettiğini çok da fazla düşünmeyebilirsiniz. Açıkçası ben öyle düşünüyorum. Ki öyle de olur büyük ihtimalle. Çünkü bu tutulmalar gerçekten oldukça kuvvetli etkilerdir ve dediğim gibi etkisi en az altı ay kadar sürer. Hatta bir seneye kadar da uzadığı görülür. Bu ay on dört Ekim'de yirmi derece terazi burcunda bir güneş tutulmamız var. Sonra aradan on dört gün geçiyor. yirmi sekiz Ekim tarihinde sizin burcunuzda beş derece boğa burcunda bir ay tutulması var. Şimdi bunlar sizi nasıl etkiliyor? Hadi başlayalım. Şimdi güneş tutulmasıyla başlayalım. Güneş tutulmaları, hani her ay olduğu gibi bir yeni ay bir dolunay var diye başlıyorum ya ben önceki videolarımda da bilirsiniz. Bu da yani bu güneş tutulmaları da aslında çok kuvvetli bir yeni ayın olduğunu düşünün. Böyle atıyorum güneş tutulması bir etkiliyse işte pardon yeni ay bir etkiliyse güneş tutulması bin etkili kadar, öyle diyeyim sana. Yani çok kuvvetli bir başlangıç. Şimdi altıncı evinizde gerçekleşiyor Terazi burcunda. Şimdi altıncı ev konuları neler? Gündelik rutin, işimiz, sağlığımız, rutinimiz dedik az önce. Düzenimiz, evcil hayvanlar, rakiplerimiz, çalışma ortamımız, hani bunların hepsi altıncı ev konuları. altıncı ev böyle şeydir, hani karınca gibi yaptığımız işler de altıncı evdir. Ya da patronsanız ise çalışanlarınız da mesela altıncı evdir. Öyle söyleyeyim. Bunlarla alakalı yeni bir başlangıcınız var. Böyle çok kuvvetli bir başlangıç ama hani böyle bir iki haftalık işte enstantane işte böyle unutacağınız sonradan unutacağınız bir başlangıç değil bu.
İşte yeni bir iş, yeni bir iş buluyorsunuz. Mevcut işinizde daha farklı bir görev, sorumluluk vesaire, yeni bir tanım ya da patronsanız dediğim gibi hani yeni işçi ya da yeni işçiler ordularıyla karşılaşabilirsiniz. Ya da gündelik rutininizi değiştiriyorsunuz. İşte yat saatinizi, kalk saatinizi, diyetinizi, sporunuzu, düzeninizi ya da sağlığınızla alakalı varsa probleminiz, bunları çözmek üzere hareket ediyorsanız ya da yoksa işte daha sağlıklı bir hayat yaşamak için hani bir adım atabilirsiniz. Mücadeledir altıncı ev, hani yeni bir mücadeleniz var. Hani bu illa kötü manada mücadele olmak durumunda değil. Hani sizin böyle başaracağım dediğiniz her şey aslında hayatın ta kendisi bir mücadeledir ve siz de bu mücadeleye yeni birini ekliyorsunuz. Böyle işte sizin mücadele konunuz her neyse artık bilemeyeceğim ama herkesin kişisel haritasına göre değişir, kişisel hayatına göre. Atıyorum işte öğrencisinizdir mesela, sınava hazırlanıyorsunuzdur. Bu sizin için bir mücadeledir. Ya da atıyorum işte geçim mesela bir mücadeledir. Hani geçim kapısı, geçim yolu, bu tarz şeyler. Ya da evliliğiniz, hani boşanma sürecindesiniz, belki bununla alakalı bir karar veriyorsunuz gibi gibi. Bununla alakalı taze başlangıçlarınız e, açıkçası söz konusu. Çok pardon, bir yandan da dediğim gibi hani hasta olduğum için <laughs> ıhlamur içiyorum her videoda. Maalesef. Neyse, ee, şimdi bu güneş tutulmasını değerlendirirken o esnada diğer gezegenlerin birbirlerine yaptığı görünümler bu güneş tutulmasının aslında doğasını belirliyor. Bu güneş tutulması esnasında bir kere Merkür Terazi burcunda güneşe çok yakın ve yanıyor. Hani bir gezegen güneşe çok yakınsa yanık derler işte ya da kombast derler. Belki duymuşsunuzdur. İşte kombast bir Merkür'ümüz, yani yanık bir Merkür'ümüz var. Bu ne demek? Şimdi Merkür zihnimiz, hani zihin manasına gelir, akıl, fikir, iletişim, teknik konular. Şimdi zihnimiz yanıyor bir kere. Öyle anlatayım ben size. Yani az önceki bu başlangıçla alakalı artık nasıl bir tutum, davranış sergileyecekseniz bu davranışı sergilerken akıl tutulması yaşayabilirsiniz. Nasıl yapsam, şöyle mi olsa, böyle mi olsa. Şimdi Merkür iletişimde gösteriyor yani. Her kafadan bir ses de çıkıyor olabilir. Hani yani atıyorum işte şu işe girme, böyle yap, şöyle yap ya da işte atıyorum işte sağlığınla alakalı işte şu doktora gözüküyor. Hayır işte ben ona gittim. Başka bir arkadaşınıza soruyorsunuz mesela aynı doktor için. İşte ben ona gittim hiç beğenmedim mesela, işte başka bir arkadaşınıza daha sordunuz. Ya işte onlar ne ya, sen git benim önerdiğime falan filan. Hani bu tarz bir şey olabilir. Ya da işte mücadeleniz artık her neyse işte her kişi size farklı bir yol gösterecek. İşte A yolundan git şöyle olsun, işte B yolundan git. Şöyle. Böyle kafa iyice kafa hani karışacak, öyle söyleyeyim. Yani bu tutum esnasında kafanızın karışma ihtimali e, oldukça yüksek. Aa, bir de şunu koymayı unutmuşum. Şimdi bu tutulmaya Şiron e, karşıtlık yapıyor.
Şimdi Şiron'un karşıtlık yapması ne demek? Bir kere Şiron'u ben şu şekilde tanımlıyorum. Hani terzinin kendi söküğünü dikemez derler ya, hani terzi kendi söküğünü dikemez derler. İşte bu terzinin dikemediği sökük, hani öyle diyeyim. Yani sizin kendinizle alakalı başkalarına çok iyi tavsiye verdiğiniz ama e, böyle o tavsiyelere kendinizin asla uymadığı, uymadığınız ve içinizde ukde kalan şeyler hani. E, bu tutulmayla beraber, yani bu Şiron'un karşıtlık yapması bence iyi bu arada. Ve bu evle alakalı artık nasıl bir eksiğiniz ya da nasıl bir yaranız varsa bunu hallediyorsunuz. Hani bu manada iyidir. Ben zamanında benimle alakalı problemler çıkartan rutinime, sağlığıma, işime, düzenime, mücadeleme farklı bir soluk getiriyorum ve bu sefer çözüyorum. Evet kafam çok karışık. Evet işte her yerden farklı bir ses çıkıyor ama günün sonunda ben bunu başarıyorum. Hani gerçekten böyle çok böyle motive olabileceğiniz ve bu hani kırgınlıklarınıza rağmen ve yaralarınıza rağmen hani iyileşebileceğinizi bilmeniz ve bununla alakalı bu şekilde yola çıkmanız sizi oldukça hani başarıya götürecek bir yoldur. Gerçekten size çok iyi hissettirecek ve kendinizi gerçekten çok güçlü hissedeceksiniz bu başlangıcı yaptıktan sonra. O yüzden hep bana kötü söylüyorsun, hep kötü şeyler anlatıyorsun diyordunuz. Bu ay gerçekten çok tatlı bir ay ve gerçekten de bu mücadelenizin artık böyle çok güzel karşılığını alacaksınız. Öyle söyleyeyim. Umarım bununla alakalı çok mutlu, hani pozitif gelişmeler olur. Neyse, iki hafta sonra bu sefer yine güzel bir tutulmaya geliyoruz. Bu ay gerçekten çok hayırlı. yedinci evinize geliyor Güneş Akrep Burcu'na. O esnada Mars zaten Akrep'te. Ee, Şiron'u artık kaldırabilirim. Şiron'luk bir işimiz kalmadı. Ee, bu üçlü Akrep Burcu'na Ay bu sefer tutulma yaşayacağız. Ay tutulması. Birinci evinizde bir ay tutulması var. beş derece Boğa burcunda yirmi sekiz Ekim tarihinde. Şimdi ay tutulmaları hani yine onda dolunay gibi düşünelim. Bitiş, sonlanış, bir konuyla alakalı eksiğin, hatanın farkına vardığımız dönemleri gösterir. Ee, şimdi bu birinci evinizde. Birinci ev her şeydir. Hani hayatınızda böyle önemli olarak gördüğünüz uzun süredir ne varsa sonlanıyor. Bir konu ya da birkaç konu. Ya da bedeninizi gösterir. Hani işte uzun süredir belki de estetik olmayı düşünüyordunuz, oluyorsunuz, vazgeçiyorsunuz ya da olacağınız kişi, oldurtacağınız kişiyi değiştiriyorsunuz. Ya da estetik biçiminizi değiştiriyorsunuz. Atıyorum işte burnunuzu estetik yaptıracaktınız. Atıyorum işte kalkık burun yapmayı düşünüyordunuz. İşte hayır daha da doğal dursun. Ya da atıyorum daha doğal düşünüyordunuz. İşte hayır daha kalkık olsun. Zaten estetik olacağı belli olacak kafasıyla.
Ya da e, böyle giyiminiz, kuşamınız, işte saç renginiz, hani işte saç tarzınız, işte atıyorum siyah saçlıyordunuz, işte sarıya boyatıyorsunuz. Ya bu illa kadınlar için olmak durumunda değil, hani erkekler için de konuşuyorum ben burada. İşte saçınızı uzatıyorsunuz, kısaltıyorsunuz, işte farklı bir saç modeline geçiyorsunuz. Ya da kişiliğinizle alakalı böyle kendinizde eksik görebileceğiniz bazı şeyler olabilir. Bu ay tutulmaları hani özellikle birinci evde gerçekleştiği için daha duygusal ve daha hassas olursunuz. Hani birinci evde her şey olduğu için bu tutulma zamanında özellikle bayağı bir hani duygu durumunuz daha da yüksek olacaktır. Öyle söyleyeyim. Şimdi bu ay tutulmasında değerlendirirken o esnada diğer gezegenlerin birbirlerine yaptığı görünümler yine bu ay tutulmasını etkiler. Ee, bir kere Merkür Güneş'in yanında yine hani ayrılmıyor bu ay dibinden. Merkür yine yanıyor. Hani yine kafanız karışıyor. Öyle mi yapsam, şöyle mi yapsam, işte saçımı nasıl boyatsam, o farklı diyor, bu farklı diyor. İşte ne bileyim işte gardırobumu nasıl değiştirsem, işte o farklı diyor, bu farklı diyor. Ya da hayatımla alakalı bir önemli bir karar aşamasındayım işte. A kişisi şunu yap, B kişisi bunu yap diyor olabilir. Ee, yine bir kafanız karışıyor. Evet. Onun haricinde bir kere bu da tatlı bir açı. Hani ben bu açıyı seviyorum. Mars Jüpiter'le karşıtlık yapıyor. Hani karşıtlık korkutmasın sizi, hani nasıl olabilir diye. Şimdi Mars Jüpiter dosttur bir kere, öyle söyleyeyim. Ee, bu da şu demek aslında. Şimdi Mars biraz daha hedef ve plan doğrultusunda. Keza Jüpiter de hani daha böyle geniş perspektifi görme açısından iyidir. Akılcı bir planınız var kendinizle alakalı. Yani bu hayatınızın dönüm noktasında vereceğiniz karar gerçekten böyle geleceğinizi güzel bir şekilde etkileyecek bir plan doğrultusunda ortaya çıkacaktır. Yani siz bu planı yaparken hani böyle gelişi güzel yapmayacaksınız. Gerçekten oturup düşüneceksiniz. Hani bu saç tarzı, işte bu atıyorum yapacağım estetik ya da bu kendimle alakalı yapacağım önemli karar, değişiklik ne kadar tutarlı olabilir ve beni ne kadar uzun süre götürebilir diye yola çıkıyorsunuz bir kere. Onun haricinde beşinci evinizde Başak Burcu'nda bulunan Venüs, birinci evinizdeki Uranüs'e güzel bir görünüm yapıyor. Bu da şu demek, hani böyle beşinci ev kalbimizi attıran şeylerdir. Hani mutluluktur. En basit tabiriyle işte hobiler, çocuklar, işte flörtler gibi ya da spekülatif olaylar, durumlar. Bunlardan bir faydanız var. Hani belki atıyorum işte sizin o veremeyeceğiniz kararı bir çocuk vasıtasıyla alabilirsiniz. Ya onun dediği o kadar size mantıklı gelir ki, ya da hani mantıklıdan ziyade hani mantıksız bile olsa hani o çocuğun o söylediği şey kalbine, hani çocuklar daha kalbiyle düşünür ve ona göre hareket ederler ya. Ve kalbine o kadar hani dokunur ki hani e, o söylediği şey sizin.
Gerçekten onun dediğiyle hani böyle yola çıkabilirsiniz. Ya da atıyorum işte beşinci ev dediğim gibi hani kalbinizi attıran kişilere de gösterir. İşte çok sevdiğiniz insanlar, işte sevgiliniz, flörtünüz vesaire. Bu kişilerden de belki hani destek gelebilir sizin bu. Hani Uranüs de biraz daha değişikliktir. Hani kökten değişiklik yapma konusunda özellikle e, size faydası dokunabilecek bir süreç içerisine giriyorsunuz kişilerle beraber. Yani hem güneş tutulması hem ay tutulması şahane. Hani söyleyebileceğim hiçbir şey yok. Umarım sizin için de çok güzel geçer bu ay. Kasım videolarımda görüşmek üzere. Ancak Kasım videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yukarıda ve aşağıda linkler var. Hoşça kalın.